Steptember'la ilk tanıtım semineriyle tanıştım. Yani sade bağış toplamak varken bağışın yanında bir yandan da sağlıklı yaşama sevk ediyor olması bana çok ilgi çekici gelmişti ve direkt bu programda yer almak istedim. Tabii bir de konunun içinde çocuklar var. Çocuklar olunca zaten belki de benim en zayıf tarafım.
Biz Steptember projesiyle geçen yıl kurum olarak ilk defa tanıştık. Daha önceden açıkçası insanların serebral palsi hakkında farkındalığı çok fazla yoktu. Hani ben de buna dahilim. İlk proje bize geldiğinde biz araştırdık hani serebral palsi nedir diye. Gördük ki bu sorunla karşılaşan birçok çocuk var ve gerçekten bunların eğitimleri, rehabilitasyonları doğru şekilde sağlıklı yapıldığında çok güzel sonuçlar ortaya çıkabiliyor. O yüzden böyle bir proje içerisinde olabileceğimiz için çok mutlu olduk.
Elektronik Ar-Ge miydi? VİKO Elektronik Ar-Ge'ydi galiba takımımızın adı. Öyle miydi? Bizim bağış sıralamasında üst sıralarda olmamız bizi daha da çok motive etti. Ve bütün ay bunu açıkçası hevesle arkadaşlarla, ekiple beraber sürdürmeye çalıştık.
Ve hani ne yapabiliriz diye düşündük. Grafiker arkadaşımız var. Mesela o kara kalem portre yaptı. İsteyenlere, hatta Nusret Bey CEO'muz da dahil oldu. Onun haricinde günün belli saatlerinde kahve, meyve ve kek servislerimiz oldu.
Bir yandan da her akşam iş çıkışı arkadaşlara toplanıp işte sahile gittik. Sahilde yürüyüşler yaptık. Beraber halı saha turnuvalarına katıldık. Pimpon oynamaya başladık. Yani hem bir yandan bağış toplarken bir yandan da sağlıklı yaşam için elimizden geleni yaptık. Steptember bence bir bağış toplama kampanyasından daha öte bir şey. Çünkü yani sade bağış toplanabilirdi. Yani böyle bir program olabilirdi. İşte Eylül ayında serebral palsili çocuklar için bağış topluyoruz denebilirdi. Ama öyle bir program değil. İşin içinde aktivite var. Yani bir spor var. Günde 10 bin adım atmak var. Yani şimdi konuştuk aklıma. Bak ben mesela gece saat o gün 10.000 adım olmadı diye 12'de yürüyüşe çıktığımı biliyorum ya. Kolumda saat sitenin içinde dolanıyorum. Görenler ne yapıyorsun diyor. Diyorum 10.000 adım az kaldı. 10.000 adım tamamlamaya çalışıyorum.
Bundan sonraki hedefimiz tabii bu yıl daha farklı şeyler yapıp daha fazla bağış toplayabilmek. Hani bir çocuğun bile hayatında bir ışık yakabildiysek, bir umut yeşerebildiyse o bizim mutluluk kaynağımız.